Şimdi dostlar, ışıklarda bir tane Trendyolcu bir arkadaş gördüm. Yani yaşı da ufaktı, on sekiz on dokuz yaşında bir kardeşimiz. Dedim nasıl işler falan, hani paket atabiliyor musun? Dedi abi ben dedi Trendyol'da dedi çalışmıyorum. Ama çocuğun yani arkasında Trendyol çantası, üzerinde Trendyol montu. Dedim nerede çalışıyorsun? Dedi abi dönercide çalışıyorum. Dedim niye girdin şimdi, niye dedim dönercide çalışıyorsun yani. Dedi abi ben girdim. Bir ay çalıştım. Işıklarda duruyordum dedi. Hava da sıcaktı. Bir dakikalığına dedi kaskı böyle bir yarım kaldırdım. Sağ olsun bir tane, bir tane arkadaşımız dedi benim dedi fotoğrafımı çekip ofise göndermiş dedi. İşte benim dedi hesabımı kapattılar. Motoru da dedi daha dedi yeni aldım. Kredi çekmiş çocuk daha on sekiz on dokuz yaşında yani. P C X almış kendine. Kredi çekmiş, borcun altına girmiş. Hani bir mal sahibi olayım, bu işi yapayım diye. Ama sağ olsun bu işi, yani bu kuryelik işini art niyetli olarak yapan insanlar var yani. Yani şimdi senin eline ne geçti? O çocuğun fotoğrafını çektin. Ofise gönderdin. O çocuk daha on sekiz on dokuz yaşında. O çocuğu ekmeğinden ettin. Yani yazık günah değil mi? Ya böyle kuryeler var yani, anladın mı? Böyle yani yalaka, ofis yalakası kuryeler var. Ya inanın yani o fotoğrafı gösterince hiçbir şey değişmiyor ki senin hayatında. Yani ne seni yükseltebiliyorlar, ne ofiste seni sigortalı çalıştırabiliyorlar, ne seni C E O yapabiliyorlar. Hiçbir şeyi yok yani, artısı yok. Ama adam yalaka işte yani. Bunu yapıyor yani. Böyle kuryeler de var. Yani muhabbet bu şekilde arkadaşlar. O yüzden kaskınızı çıkaracaksanız Trendyol'da çalışan arkadaşlar, eğer ki kaskınızı çıkartacaksanız çekin bir sağa, çıkartın, iki dakika bir nefes alın, geri takın. Var yani böyle art niyetli arkadaşlarımız var maalesef. İşte herkes bu işte böyle yani. Pisliği de var, temiz insanı da var, mazlumu da var. Bu işte böyle bir meslek yani, her insan yapıyor.